Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Sonuç Titanium'da Alim Dayı, YouTuber olan Alim Dayı'nın beş yüz S P'li X P claim'ine girme bug'ını göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu anda e, içerideyim ve kolay bir şekilde yüz altmış sekiz level oldum. Burada sabaha kadar A F K dursam e, ortalama bin sekiz yüz, bin, bin veya sekiz yüz X P olurum. Öncelikle bu videoyu liste dışına alıp Alim Dayı'ya atacağım Discord üzerinden. Ondan sonra herkese açık hale getireceğim. Çünkü e, Alim Dayı bunu fixlesin. E, çünkü e, galiba elmas dayı alanlar, elmas e, katılı alanlar buraya eklenip burada kasılabiliyor. Yukarıda da zaten iki kişi var. Onlar neden orada bilmiyorum. Neden burada değiller bilmiyorum. El, ama elmas dayı olanların hakkına girmek istemediğim için öncelikle bunu Alim Dayı'ya atacağım. Şimdi buraya girme bug'ını Alim Dayı'ya göstermek amacıyla videoda yapıyorum. Arda the hell'e git. Öncelikle arkadaşımız dışarıda, şu an T P atıyorum arkadaşımıza. Arda e, arkadaşımız hoş geldin. Hoş bulduk demene gerek yok. Öylesine dedim. <laughs> Hemen buradan su bug'ı yapa yapa yukarı çıkıyoruz. Ve ondan sonra bir tane bloğun altına geçip şöyle sona kadar kırıyoruz, arkadaşımızın yetişeceği yere kadar. Sonra ileri doğru space'e basalı tutup koşuyoruz ve arkadaşımız vuruyor. Vur Sirenka. Ve içeri gördüğünüz gibi girebiliyoruz. Bu arada titanyum set veya bir set giyerseniz çabuk ölmezsiniz. Çünkü arkadaşımız oradan vurduğunda e, Saviki ile vurması gerekiyor. Yoksa ölüyoruz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Alim Dayı da bunu kaldırdıktan sonra ben videoyu herkese açık haline getireceğim. Alim Dayı bu videoyu izledikten sonra. Neyse bu kadardı. Herkese görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my